Merhaba kızım, yarın benim çarşıda bazı işlerim var, belediyeye gitmem lazım, emlak vergisinin son tarihi yaklaşmış, ayrıca Ramazan ayı geldi, iftar ve sahur için bir şeyler almam lazım. Hazır çıkmışken torunlara da bayramlık hediye alayım diyorum. Ama biliyorsun, bu işleri yalnız başıma yapmakta zorlanıyorum, malum yaşlandım artık. İşin yoksa yarın benimle gelebilir misin, diye soracaktım.
Tabii ki dedeciğim, seninle seve seve gelirim. Benim için de eğlenceli olur.
Tamam kızım, yarın görüşürüz, Allah'a emanet ol.
Görüşürüz dedeciğim.
Önce belediyedeki işi halletmekte iyi yaptık. Şimdi bir giyim mağazasına gidelim de size kıyafet alalım.
Tamam dedeciğim. Şu taraftan gidelim. İşte geldik dedeciğim. Söylediğim mağazalar burada, istediğimiz kıyafetleri burada bulabiliriz.
Kızım biz ne kadar çok yürüdük böyle. Başka bir ülkeye gelmişiz herhalde, tabelalara baksana, bu mağazaların hepsinin ismi yabancı. Ben burada giyim mağazası falan göremiyorum.
Haklısın dedeciğim. Daha çok ilgi çeksin diye mağazaların isimlerini İngilizce yapıyorlar.
Gördüklerim benim tansiyonumu düşürdü kızım, gel seninle bir dönerciye gidelim de karnımızı doyuralım. Ama adı diner değil döner olsun.